Suudi Arabistan'dan koronavirüs salgını nedeniyle dönemeyen 362 umreci uçaklarla Konya'ya getirilmiş, 14 günlük karantina için KYK yurduna yerleştirilmişti. 11 gündür karantina altında tutulan o umrecilerden Fatma Kıyak'ın doğum günüydü. AFAD ekipleri yurtta güvenliği sağlayan Konya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle birlikte ortak bir organizasyon yaptı. Hazırlanan pasta önlemlerini alan ekiplerce Kıyak'ın kaldığı odanın önüne götürüldü ve kapısı çalındı.
Mutlu yıllar size, mutlu yıllar size, mutlu yıllar.
Kapıyı açtığında karşısında doğum gününü kutlayan görevlileri gören Fatma Kıyak, ilk defa kendisi için böyle bir organizasyon düzenlendiğini söyledi, gözyaşlarını tutamadı.
Doğum gününüz kutlu olsun. AFAD ve Konya Emniyeti Çevik Kuvvet sizin doğum gününüzü kutlamak için.
Kızımın da doğum günü aynı zamanda bugün evde. Çok mutluyum, çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Biz yardımcı olalım.
Günlerdir ayrı kaldığı kızının da bugün doğum günü olduğunu söyleyen Kıyak uzun süre şoku üzerinden atamadı. AFAD Konya ekibinin Kur'an-ı Kerim hediye ettiği Fatma Kıyak'a Konya Emniyet Müdürlüğü ekibi tarafından da şanlı Türk bayrağımız verilirken AFAD gönüllüleri ise eşarp hediye etti.
Bu da gönüllü kardeşlerimiz, AFAD gönüllülerinin size hediyesi.